Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Altınkum Yeşilkent bölgesine doğru giderken yol üstünde kalan bir bölgedeyiz arkadaşlar. Yeşilkent bölgesi olarak da nitelendirebiliriz. Sizlere burada e, girişi ayrı, müstakil, müstakil bahçeli, müstakil havuzlu, sadece yan taraftaki duvarla bitişik olan toplamda iki yüz iki metrekarelik bir arsa alanına sahip dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan akıllı sistemli, giyinme odalı, oldukça fazla banyosu olan gerçekten güzel iki buçuk katlı terası mevcut olan bir villa tanıtacağız. on iki buçuk milyon T L satış rakamımız var. on iki buçuk milyon T L pazarlığı mevcut. Arkadaşlar bu bölge Efeler Mahallesi ile kıyasladığımız zaman e, denize yakınlık olarak, e, konum olarak çok daha tutulan, çok daha popüler olan bir bölgedir. Bu bölgede de ortalama üç dört tane aynı emsalde satışta olan villalarımız da mevcuttur. Bilginiz olsun. Yani bu villayı izlediniz, sonuna kadar baktınız, beğenmediğiniz bir şeyler denk geldi. Konumu beğendiniz, bölgeyi beğendiniz. Yine sizlere örnek olarak atabileceğimiz ve gösterebileceğimiz üç dört tane daha villamız var. Bilginiz olsun. Buranın satış rakamı on iki buçuk milyon T L. Dış cephesi komple mineral sıva ile yapılmış, e, en sağlam olan, en sağlıklı olan dış cephelerden bir tanesidir. Apliklerimiz takılı, akıllı sistemimiz mevcut. Girişimiz burada arkadaşlar. Hem araç otopark girişi hem yaya girişi olarak burayı kullanabiliyoruz. altmışa yüz yirmi seramiklerle komple e, seramik olarak döşemişler. Çok ufak bir yeşil alan, bahçe alan bırakılmış. Genelde daha çok böyle e, evde çok fazla vakit geçirmeyip e, yılda belirli zamanlar gelip giden insanlar, müşteriler oluyor. Onlar için bu şekilde seramik olması daha iyi oluyor. Bahçe güzel mi? Tabii ki de güzel. Yeşil alan olması, ağaçlık olması, bunlar güzel, göze güzel gelen şeyler ama uğraşması zor arkadaşlar. Gerçekten bakım gerekiyor. O yüzden yılda böyle belirli sayıda gelen insanlar da bu bahçeyle uğraşmıyor. Genelde bu tarz tercih ediliyor. Bu evde onlara, o tarz insanlara hitap eden bir evdir. Bahçe havuz, e, burada havuzu doldurmuşlar ama tabii ki de bu aralar yağmurlar falan yağdı. Büyük ihtimaller bu e, su boşaltılıp tekrar dolumu yapılacak arkadaşlar. Havuz gayet yeterli. Duvarla bitişik yapmışlar. Ortalama on beş metrekarelik bir havuzumuz var. Şurayı bir kamelya alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Burada bir güneş kırıcılarımız var. Alarm sistemi evde aktif arkadaşlar, kurulmuş. Bir güvenlik kamerası takılacak sadece. Onu da pazarlıkta taktırırız. Şimdi girişimizi yaptık. Hemen şöyle mutfaktan başlayalım. Ayrı mutfak olduğunu söylemiştik. Mutfağın içerisine bir yemek masası atabileceğimiz tarzda bir genişlik yok. Yani sadece Ayrı mutfak olarak kullanabilirsiniz. Oraya bir kamelya alanı yapılırsa buradan oraya servis de basit olabilir. Ee, burada arkadaşlar tezgahımız ve e, gördüğünüz gibi tezgah arası fayansımız tek bir model olarak yapılmış. Kulpsuz yeni sistem modellerle bu şekilde e, mutfak alanı yapılarak tavana kadar çıkartılmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. L E D aydınlatmalarımız yine mevcut. Tezgahın alt kısımlarında da hem e, spot hem de priz için oldukça yerler bırakılmış. E, buzdolabı, mikrodalga, fırın, ankastre, bulaşık makinesi, bunların hepsini de buraya alabiliyorsunuz. Şurayı gösterelim. E, merdiven altına gelen bir yer var arkadaşlar. Normalde banyo veyahut da lavabo için bu taraf kullanılır ama burayı bu şekilde değerlendirerek orada ayrı bir lavabo alanı yapılmış. Şurası içinde şarteller var. Burası vestiyer alanı olarak değerlendirilen bir yer. Burada da arkadaşlar girişimizde bir lavabo yapılmış. Banyo bırakılmamış. Zaten alt katta bir oda yoksa banyo zaten gereksiz oluyor. E, delikli tavan modeli yapılmış. Gördüğünüz gibi e, burada ışıklı, bakın şöyle tek düğmeyle açabileceğimiz, içi de rezidanslı olan e, bir güzel Hilton lavabo ve ayna takımını görebiliyoruz. Vitra markanın da gömme rezervuarı kullanılmış. Şurada girişimizde hemen sol tarafımızda Audio markamızın bir akıllı sistem paneli mevcut arkadaşlar. Bununla eve giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ee, evdeki kullanabileceğiniz tüm elektronik eşyaların hepsini buradan telefona bir aplikasyon bağladığınız takdirde, oluşturduğunuz takdirde şehrin veyahut da ülkenin neresinde olduğunuz çok önemli değil. Telefondan her türlü evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Güzel bir T V ünitesi yapılmış. Müteahhit kendisi bu şekilde hazırlamış. Sizlere böyle hazır bir şekilde teslim ediyor. Sadece televizyonunu alıyorsunuz. Buraya montalamasını yapıyorsunuz. Tavana da baktığımız zaman hem böyle bir asma tavan dönülmüş. Asma tavanın içinde boşluk bırakılarak led aydınlatmalar. Alt kısımlarına da yine tek şerit olacak şekilde bu şekilde e, led aydınlatma dönülmüş. Ortada da şık bir avizemiz var. Buradan dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Yine buraya güzel bir bahçe mobilya takımı attığınız takdirde orada da oturum sağlayabilirsiniz. Yerlerimiz tamamen seramik zeminde. Gördüğünüz gibi altmışa yüz yirmi seramikler döşenmiş. Ortalama büyük ihtimalle bir otuz beş metrekare falan vardır diye düşünüyorum. Sadece salon kısmı. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Toplamda dört oda gezeceğiz arkadaşlar. İki tanesi burada, iki tanesi üst katta. Şu küçük odadan başlayalım.
Arka cepheye bakan bir odamız. Yine küçük oda diyorum ama e, yani eve göre küçük bir oda. Yine çift kişilik bir yatak çok rahat bir şekilde atabilirsiniz. Dolabınız buraya, televizyonunuz karşı tarafa gelecektir. Yerler gördüğünüz gibi hala e, seramik olarak devam ediyor ve iki odanın girişine şöyle bir dikkat edersiniz arkadaşlar. Herhangi bir ayrım yok. Yani dümdüz bir şekilde e, fayanslar döşenmiş gitmiş. Herhangi bir simetrik bozukluğu yok. Onu söyleyelim. Buradaki banyo lavabo benim çok hoşuma gitti. Çünkü genişlik açısından, kullanım alanı açısından gayet güzel, gayet yeterli. E, girişte zaten bir çamaşır makinesi, termosifon alanımız var. Şu şuradaki kullanım alanı çok önemli. Gördüğünüz gibi gayet geniş. Şu niş alanı sadece e, ince bırakılmış. Yani bunu söylüyoruz, anlatıyoruz, tavsiye de veriyoruz ama yani iki parmaklık bir niş alanı bırakılmış. Bunu hani daha böyle geniş yapılsa çok daha kullanışlı olacaktır. Penceremiz var. Penceremiz yine temiz hava içeriye geliyor. Şuradan da açalım, şöyle gösterelim. Burada da arkadaşlar termosifonu koyuyorsunuz. Alt tarafa da çamaşır makinenizi bırakıyorsunuz. Aynı model burada da mevcut. Altta da üstte de bunu kullanmışlar. Burası da e, bizim orta kattaki yatak odamız. Ana yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz oda burasıdır. Burası arkadaşlar kuzey batı cephesine bakmaktadır. Yani hem kuzeydeki e, gölgeden faydalanıyorsunuz hem de batı tarafından gelecek olan güneşin ısısı ve ışığından faydalanabiliyorsunuz. Şimdi giriş alanı girdiğimiz gibi böyle gördüğünüz gibi yatağımızın geleceği yer orası. Burada hem böyle bir giyinme kabin alanı hem de bir ebeveyn banyosu yapılmış. Tabii ki de bunlar böyle boş kalmayacak. Askılıkları gelecek, rafları gelecek. Şurada zaten bir makyaj bölümü yeri var. Buraya boydan bir ayna bırakılmış. Devamında buraya girdiğimiz takdirde e, bir duş alanımız var. Mesela buradaki ebeveyn banyosu daha geniş bırakılmış. Nedendir? Bilinmez, sormak lazım aslında. Ee, yine aynı modeller, e, aynı tezgahlar, aynı mermerler burada da değerlendirilmiş. Ve buradan arkadaşlar ekstra bir balkon alanımız var. Şimdi bunlar altmışa yüz yirmi geliyor. Şurada küçük bir pay daha var. Yani bir buçuk metrelik bir genişliği olan bir balkondan bahsediyoruz. Çok rahat bir şekilde zaten ebeveyn e, odasının, yatak odasının alanı olduğu için bir çift kişilik çay seti takımı tarzında bir e, takım atılabilir. Orada oturum sağlayabilirsiniz. O kadar küçük, dar bir balkon değil.
Şimdi en üst katta da bizleri iki tane odayla bir tane teras karşılıyor arkadaşlar. Onları da izleyeceğiz. Genelde çatı katlarında bilirsiniz tavanlara çok dikkat ediyoruz. Tavanların e, alçaklığı, yüksekliği, bunlar gerçekten çatı katında yaşanır mı yaşanmaz mı bunu tam olarak ifade ediyor. Bizim buradaki tavan yüksekliğimiz, e, ben olsam buraya mesela asma tavan yapmazdım. Çünkü zaten gerek yok. Sadece spot koymak bence mantıklı olabilirdi. Asma tavan atıldığı halde, asma tavan bırakıldığı halde yine iki buçuk metrelik bir tavan yüksekliğimiz mevcut arkadaşlar. Gayet ferah. Burada zaten merdiven boşluğumuz var. Buradan dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Terasa çıkış yapabiliyoruz. Ortak alandan. Bu da çok önemli. Burası da toplamda ne oldu? üç. Üçüncü banyomuz, dördüncü e, tuvaletimiz olmuş oldu. E, ama gördüğünüz gibi her tuvalette, her banyoda farklı farklı, değişik değişik, renkli renkli modeller kullanmak yerine tek bir tezgah, tek bir tip ünite ile bütün banyo lavaboları bu şekilde yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Artık insanlar öyle kalabalık, e, karışık renkler, işte farklı farklı modeller, bunları sevmiyor arkadaşlar. Artık sadelik ve şıklık gerçekten ön planda. Burası da dördüncü ve son odamızdı. Aynı tavan yüksekliğimiz burada da geçerlidir. Şurada böyle e, giriş yaptığımız alanda bir ince alanımız var ama devamında şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört, dört buçuk e, fayans gelecek şekilde bir genişliği olan terasımız mevcut. Şimdi bazen yorumlar alıyoruz mesela. Örnek veriyorum, dışarıdan izleyip geliyorlar. Şehir dışından veyahut da yurt dışından evlere bakıyoruz. İzledikleri, bildikleri evler yani telefonda, e, videoda veyahut da televizyonda çok daha geniş olduğunu dile getiriyorlar. Şimdi arkadaşlar biz yakın çekim çekemiyoruz. Çünkü sadece beni izlersiniz. Bazı evlerde bile dar olan yerlerde bunun sıkıntısını yaşıyoruz. O yüzden geniş açılı bir kamera ile çekiyoruz ki hem beni hem evi görebilirsiniz diye. E bunu da televizyonda izlerken tabii ki de yanılma payı olabilir. O yüzden oda metrekareleriyle alakalı bir tık televizyonda veyahut da telefonda büyük gözüktüğünü dile getiriliyor. O yüzden bazı böyle çok beğendiğiniz evlerde bunun için detaylı bir şekilde görüşebilirsiniz. Onu da söylemek istedim. Son olarak da terasımız burada. Üstü de kapatılmış. Sizlere herhangi bir masraf bırakılmamış. Su e, tesisatımız burada mevcut.
Dilerseniz burasını bir kapalı hale getirirseniz oraya küçük bir mutfak tezgahı da yapabilirsiniz. Önümüzdeki yollarımızın hepsi tertemiz. Şuradan arka taraftan arkadaşlar e, sol tarafa döndüğümüz zaman Yeşilkent'e bağlanıyoruz. Ortalama arabayla sadece üç üç buçuk dakika. Buradan böyle dümdüz devam ettiğimiz zaman ise Altınkum ana sahiline erişim sağlıyoruz ve bölgemizde ve konumumuzda etrafımızda oldukça koylar, denize girebileceğimiz güzel halk plajı, yani parasız, ücretsiz olan sahillerimizde mevcut, bilginiz olsun. on iki buçuk milyon T L. Konumu çok güzel. Altınkum e, mahallesine çok yakın Yeşilkent bölgesi olarak tabir ettiğimiz yerdeyiz. Pazarlığımız mevcuttur. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.